Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa bir şey kurulum videosu çekeceğim. Aslında bunu çekmek hiç aklımda yoktu. Hatta rafı alırken falan da hiç düşünmedim. Aa, videomu çeksem falan filan diye. Sonra raf geldi, bir anda aklıma dedim ki neden bunu videoya çekmiyorum? Hem eğlenceli olur, hem ne bileyim işte raftan memnun kaldım mı? Belki almak isteyenler olur. Çünkü indirimden aldım, çok güzel bir raf. Zaten uzun zamandır böyle tahta bir raf istiyordum. Eğer odamın yerini değiştirebilirsem yaza doğru bu rafı belki de odama alırım. <laughs> Bilmiyorum. Çünkü bence bitki falan koyduğun zaman çok böyle dekoratif bir raf oluyor. Yani çok amaçlı olarak geçiyor zaten. İsterseniz banyoya koyun, isterseniz ne bileyim balkona koyun, farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Odanın içerisinde kullanabilirsiniz. Raf geldi dün. Aslında dün çekecektim videoyu ama çok fazla hani karanlıktı, ışık yoktu ve üşendiğim için dedim ki bugün beraber sizinle beraber raf yapalım. Yapabilecek miyim, vidalarını takabilecek miyim hiçbir fikrim yok. Ama kurulum videolarını izlemeyi seviyorum. Yeni eşyalar böyle almayı seviyorum. O yüzden bunu da sizinle paylaşmak istedim. Yerde oturuyorum şu an, biraz böyle farklı bir video açısı oldu ama bence iyi olmuştur, doğal olmuştur yani en azından diye düşünüyorum. Burada saçlarım ıslak çünkü yazın böyle saçımı kurutunca çok böyle ateş basıyor. O yüzden ben de kendi kendine kurumasını bekliyorum. Zaten kendi kendine kuruyunca da bence daha güzel şekilleniyor diye düşünüyorum. O zaman videoya bence geçebiliriz artık. Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl olacak? Ben ahşabın rengini çok beğendim. Şimdi sizi bir daha iyi bir açıya alacağım ki net bir şekilde yaparken görün diye. Zaten alta linkini koyarım. Yani göz atmak isteyen olursa diye diyorum. Ya da fotoğrafını şuraya koyarım. Umarım beğenirsiniz diyelim. Hemen videoya geçelim. Paketi böyle geldi. Gerçekten bayağı korumalı büyük bir pakette geldi. İçerisinde böyle ne deniyordu buna bilmiyorum. Onlarla beraber geldi yani. Benim şu an görüntümü göremiyorsunuz ama sesimi duyabilirsiniz. Rafın rengini şöyle göstermek istiyorum size. Kamera netliyor mu acaba? Şu an bence güzel gözüküyor. Rafın rengi bu arkadaşlar. Benim en sevdiğim ahşap tonları. Koyu ahşap hiç sevmiyorum ben. Şimdi nereden başlayacağız? İçerisinde vida da var. Bir sürü. Allah, daha bunu açamadım acaba <laughs> nasıl yapacağım? Yani bunu bile açamadım şu an, inanamıyorum. Dakika bir gol bir. Makasla. Hı. Oo. Nasıl yapacağım ben bunu? Aha. Koymuşlar ama çok küçük değil mi ya?
Baya paketlemesini ben çok beğendim bu arada. Yani tahtalar aslında böyle baktığınızda çok kaliteli, işte ne bileyim kesimleri çok iyi falan değil. Ama şöyle düşünün, hani bence 80 lira iyi yani buna ya. Bilmiyorum, ben daha pahalılarını da gördüm yani.
Aa. Oo, bir dakika, bir dakika.
Tamir edilir bence bu ya. İşte görüp bir şey alınca daha iyi oluyor. Görmeden alınca böyle kesimlerde ufak ufak hatalar oluyor. Şimdi mesela şunu alalım. Şununla başlayacağız. Allah, bu video artık 3 saat mi sürer, 10 saat mi sürer bilemiyorum. Anne! Anne doğru mu taktım bilmiyorum ki.
Ya bunun altı pis.
Doğru mu bu?
Bak bunun altı pis.
Doğru mu bu?
Nerelere koyuyorlar?
Doğru mu bu? Doğru mu yapmışım?
Ne bileyim ben, doğru.
Şey versene bana.
Halının üstüne gitti.
Bir de anne bir şey söyleyeceğim.
Ha. Kırık.
Evet.
Ne olacak peki?
Bilmiyorum.
Ver bakayım. Önce şunları bir sirkeleseydin, kaldırsaydın ortadan.
Ha, öyle kursaydım diyorsun.
Uçuşacak bütün her tarafa.
Öyle yapalım.
Evet, ya sermişsin şimdi.
Ama onları nasıl temizleyeceğiz ki?
İncecik bir çiviymiş lan bu. Dik mi yapılmış bu? Nasıl yapılmış?
Videoma el salla.
Ne?
Videoma el salla. Bizi çekmiyor mu şu an? Şuradan şöyle el salla. <laughs> Gözükmemiştir ki. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ya ama anne 80 lira Allah aşkına ne bekliyorsun ki yani?
Ne?
Baksana tahtanın renkleri farklı.
O tahtanın dudağından. Denk getiremezsin ki.
Burada bize çevirir misin? Dudağın ne demek olduğunu.
Buyur.
Ama yani bence güzel 80 lira. 80 lira için. Çünkü normalde daha pahalı.
Hadi yap hadi.
Tamam ama bana şey vermen lazım bu videoları sıkabilmem için. Doğru mu yapıyorum?
Her yer her yerde.
Anne doğru mu yapıyorum? Bence doğru yapıyorum.
Tornavida. Getir bakalım beraber yapalım. Hadi bu şey pis.
Ya beraber değil, ben kendim yapmak istiyorum.
Bu pis buralara doğru götürdün.
Ama burada ışık daha iyi. <laughs> Ne yapayım, ışık daha iyi.
Aa çalışsın. Devamlı çalışsın. Hiç boş durmasın.
Oldu, bayağı iyi oldu işte. Hı, tamam oldu işte. Ver bakayım nasıl yaptın sen?
Bir dakika dur, bir dakika dur. Şunu şöyle tut.
Anne sakin hareket et.
Şunu şöyle tut.
Hassas bir şey bu, kırarsın. Allah. Anne ne yapıyor? Tamam.
Şimdi şunu şöyle tut. Bunlar böyle düz olması lazım değil mi şurası?
Düz işte.
Burası düz değil. Ayağı. Yanlış mı taktım onu?
Yo doğru işte, tamam.
Burası yamuk.
Şöyle şey oluyor.
Ne oluyor?
Ne bileyim, şöyle oynuyor yani. Ver, ben de buradan şey yapıyorum. Oluyor mu şu an? Doğru tarafa mı çeviriyorum yani?
Ters tarafa çeviriyorsun. Öbür köşeye bakayım. Ha. Tamam.
Aa!
Ana.
Anne! <laughs> Anne ne yapıyor? Beni sakatlayacaksın.
Şimdi şunu da tak altına.
Ama bunlar niye böyle oldu?
Babanla yapalım bence. Yamuk yaptın sen onları bak.
Hayır ama çıtalar eşit değil ki.
Bak. Bu nerede, o nerede?
Ne? Çıtadan dolayı gelmiyor ön tarafa.
Çıkar bakayım onu. Yanlış şey mi yaptın?
Ne demek yanlış? Hepsi aynı anne bunların. Altta olacak üstte olacak diye bir şey yok ki.
Hep şunu kaldıralım bir kere. Temizle şunları kaldır. Örtü serelim. Uçuşuyor bütün bu.
Çıtalar olmadı. Çıkaracağız bunları. Mecbur. Dedim ki bu motivasyonu bir şekilde sağlamam lazım. O yüzden hemen müzik açacağız. Bu müzikler büyük ihtimalle benim başıma iş olacak ama buraları hızlandıracağım. Allah'ım bugün yaparım iş. Yukarıdaki komşumuzdan gerçekten bıktım. Gerçekten bıktım yani. Hani evin içinde yapılabilecek bütün gürültülü aktiviteleri yapıyorlar sağ olsunlar.
Neyse müziğe devam.
Arkadaşlar pes etmek yok. Yola devam. Nasıl da bağladın beni. Arkadaşlar oluyor. Başarıyorum. Can Ozan dinleyin. Can Ozan'ın son albümünü dinleyin. Hop. O hemen gelmişken Madrigal'ın da son albümünü kesinlikle dinleyin yani. Çok güzel böyle, nasıl diyeyim ya? Bence eski dönem havası vermişler. Yani bilmiyorum müzik türlerinden pek anlamıyorum ama ben öyle hissettim ve çok hoşuma gitti.
Hoş geldin canım. Evet. Niye sessiz konuşuyorsun?
Ses gitmiyor mu? Ses gitmiyor mu?
Evet gidiyor. Müzik açmıştım da buraları hızlandıracaktım ama sen gelince şimdi videoya devam edebiliriz.
Tamam.
Bak kurdum.
Aferin. Hani ne oldu, denk gelmedi dedin?
Evet anneciğim işte yaptım.
Değiştirdin mi?
Bak ben diyorum ki normalde bunun burası üst taraf olarak kullanılıyor.
Hı.
Ben de diyorum ki şurası sıfır olsun daha güzel gözükür.
Üst tarafı oraya kullanacaksın.
Niye?
Yanlış yapıyorsun.
Doğru yapıyorum.
Hayır bak. Bu üst taraf olacak, burası alt taraf olacak. Hep bunları getireceksin. Böyle. Yanlış yapıyorsun. Ya.
Ters takmışım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ters takmışsın. Öbür türlü takacaksın.
Evet. Ben onu hiç unuttum ya. <laughs> Ya ne güzel yaptım sanıyordum ya.
Biliyorum. Ben namaz kılayım, beraber yaparız.
Tamam, o zaman bunu söküp diğer türü yerleştirmem lazım.
Sen şimdi onu sökmeyi boş ver. Sabitlemişsin. Da, sabit olsun. Bunları tak. Düz tak.
Yes. İkinci katta taktık arkadaşlar. Yes. Bu da oldu. Ve son ama. Şuraya yanlış taktığım için tekrar söküp takmam gerekecek ya. Aşırı üzücü bir durum bu. Hala ıslak bu arada. Evet. Görevi başarıyla tamamladım. Ama dışın yani şuralarına bir şey takmam gerekiyormuş. Onları da takmamışım. Onu daha sonra babam halleder. Ben şimdilik kurdum. Gayet de güzel oldu. Şimdi çiçekleri yerleştirip tekrar çekeceğim. İnşallah eğlenmişsinizdir. Ben eğleneceğinizi düşünüyorum. Çünkü beraber bir şeyler kurduk, ettik falan. Şöyle hemen göstereyim. <laughs> Yanımda raf ünitemiz. Ben bunu çiçeklerle çok güzel duracağını düşünüyorum. Belki de hani dekoratif fotoğraf için falan da kullanılabilir bence. Biraz böyle farklı açılardan video çektim bugün. Biraz oturduğum videolar çektim. Hatta şu anda büyük ihtimalle cam yansıyordur ama yapabilecek bir şeyim yok. En iyi ışık buradaydı ve buraya koyacağım için hemen bunun yanında çekmek istedim. İnşallah keyif almışsınızdır. Bu rafla ilgili bir şey sormak istiyorsanız sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.